Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Fucking Gaming Türkiye'nin yeni bir bölümüne, yeni bir serisine hoş geldiniz. Bugün seri olarak sizinle Deadpool oynayacağız. Daha doğrusu. Arkadaşlar ben oyunu oynadım. Bayağı. Gördüğünüz gibi buraya kadar oynadım. Ama biz tabi sizinle ilk baştan başlayacağız. Başlayalım. Ne olsun acaba? Bunu seçelim. Continue. Yükleniyor. Ara videolara atlayayım bence.
This is bullshit. The script? Like some dingus porn director's gonna know better than me how to show how amazing I am.
Bu arada arkadaşlar oyunu yani oynadığım için can 125 olarak bir de DeadPool Points 43.570 olarak gözüküyor.
Wrestling is more Spider-Man. You're right. What's so amazing about that? Speed and strength and reflexes and athletics.
Ben onu da almış değilim zaten, o nasıl oluyorsa. Ya bana göre şey gibi geliyor.
Hey, what's that?
Oyunu oynadığım için falan.
Guy's tracking my every move now? But I haven't even accomplished anything in this game yet. And there's another one. Oh, it's gonna be one of those games, huh?
Tamam. Evet.
Let's see what's behind door number one.
O'ya bastığımızda arkadaşlar bu bir kız gibi bir şey nasıl söylesem.
No, make do this, please. Oh, baby, you're the only one.
Balon kuzu nasıl bir şeysin lan sen? İşte onu şişiriyorsunuz.
She always looks so surprised to see us. This game has the same meter.
Mesela bilgisayar olarak.
And it'd be full right now. You know why I love the internet? I'm gonna show you one of my Deadpool comics.
Kalkalım. Arkadaşlar zil çalacak.
And
O kapıyı açacağız falan.
holy gut roll!
Ben şu an sesini duyamıyorum ama zil çaldı mı hiçbir fikrim yok.
Now this is what it's all about. Look at all those fine paintings.
Çalıyor mu daha doğrusu? Çalıyor mu lan? Çalmıyor. Köpeğimizi sevelim.
So, how's the ball licking coming along? Red Rocket, Red Rocket! You just sit tight, and I won't have to shoot.
Tamam.
Wonder what's in here.
Burada bir şey var mı?
Why would anybody want to see that? I sure as hell don't. Why do you think I wear a goddamn mask? Hope this game doesn't like try to do the whole tragedy comedy thing.
Tamam. Zil çaldı mı peki? Çalmış.
Maybe we should get the door.
Hello, sir. I have a package.
So do I.
Geçiyorum. Bir şey oldu. Tamam. Burada arkadaşlar eğitim yapacağız.
Oh, a super acquaintance.
Yani bazılarını falan keseceğiz gibi bir şeyler yapacağız. Bu arada bende bir balyoz var.
Right?
Bir pompalı bir de takmalı var.
You can't read.
Yani böyle yani oyunun böyle olması bana biraz saçma geliyor.
Yes, I can. Hey, there's some text.
İlk baştan başladığı zaman.
Player, read that shit.
Yani bilmiyorum.
Do whatever High Moon says.
Böyle. Bu arada of, balyozu o kadar upgrade ettim.
Sweet. Jump
Yani adamlar bir vuruşta ölür falan.
button.
Evet. Böyle zıplıyoruz. Sonra böyle sert vuruşlar gibi bir şey yapıyoruz. Q, Q, Q. Bir de E'ye basıyoruz böyle.
Heavy attacks. Got it.
E, E, bir dakika.
I command goons to spawn so we can test our mad skill.
E, E, E. Bu arada arkadaşlar mouse'un şu orta yeri var ya, böyle internete girersiniz falan filan çevirirsiniz orayı. İşte oraya tıkladığınız zaman vuruyor. Yani vuruyor. Ama bence en güzeli E ile Q'yu deneyin yani.
Hey, we can mix our light and heavy attacks together and see what happens.
Ya onlar daha işe yarıyor. Yani bakın. Bak böyle vurdum ya. Bak vurdum, iki vuruşta öldüm. Şimdi mouse'un şeyine basarken. Ama ya Q ile E'ye basarsam bir vuruşta ölürler. Şimdi Q'ya basayım, daha E'ye bastım. Ya E daha yararlı arkadaşlar, şimdi onu diyeyim. Tamam. Tamam. Geçmesi lazım değil mi? E. Tamam. B ile bir şey oluyor.
Enemies can't
Teleport galiba öyle diyor.
Can't hit what isn't there, baby. You know what's better than not getting hit?
Yani bir adamlar size vurduğu zaman mesela üstüne bir işaret çıktı. Kendini savunuyor gibi bir şey yapıyor. Mesela bakın şimdi vuracak bana. Bak B çıktı, basıyorsunuz. Kendi kendine vuruyor. Ya nasıl öldü bu?
Okay, we get it. Buttons do stuff. Let's move on.
Evet.
What did you have in mind?
Şimdi galiba bir kutu düşecek.
Besides you two schmucks. One crate, please.
Düş. Heh, düştü. Evet. Son. U.
Space, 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 space. Arkadaşlar ben bunu ilk oynadığımda bir şey yapacaktım zannettim.
Sometimes it's the setup work that gets you all tuckered out.
Şu sağ taraf ne oldu lan? Şu sağ taraftaki kapıyı görememiştim böyle ben. İkide bir zıplıyorum böyle.
Boing.
Yani böyle bir 5-10 dakika araştırdım nereden gideceğiz falan diye.
Hey, we don't take so give them nice.
Evet. Buradan atlıyoruz. Tamam.
Ooh, an unsuspecting bad guy.
Buraları çok seviyorum arkadaşlar.
Run kill him.
Burada ya adamın arkasına geldiğinizde bir şeyler yapıyorsunuz. Pompalı alacağım ve Z'ye basacağım.
In my game, you get points for killing baddies.
Evet. Çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Arkadaşlar E'ye basarsanız şey yapıyor.
And you see cool upgrade.
Galiba E'de hatırlamıyorum.
That is impossible.
Yani kılıç ya da balyozla saldırıyor.
Mission engaged.
Öyle arkasından gelirsiniz.
Hey, buddy, open up the upgrade menu and see what we can buy.
Z'ye basarsanız silahla vuruyor. Evet. Lan düşüyordum lan. Evet. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bunlar şu önümdekiler. Onlar size çok yani ihtiyaç olacak. Nasıl söylesem şimdi? Nasıl söyleyeyim ki? Yani alın onları böyle, yani böyle geçmeyin. Onları görüp geçmeyin. Yani backspace galiba. Enter üstündeki tuşa bastığınız zaman çok kastı bu arada. Şunlar upgrade ya da satın alabiliyorsunuz. Mesela yani böyle sarı olanları ben satın aldım arkadaşlar. Şunu satın alsam gibi geliyor ama balyoz daha işe yarıyor. Player upgrade diyelim. Neleri upgrade edebiliriz acaba? Bunu yapamayız. Ben şunu yapmak istiyorum. Upgrade. 16 binimiz kaldı. Onlarla da bir şey yapamıyoruz. Buradan upgrade edeceğimiz bir şey var mı? Yok. Bu yok. Tabancamıza bakalım. Yok. Yani şu an biz fakiriz arkadaşlar.
If it were me, I'd chain wall jumps together to get higher.
Tamam. Zıpla, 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 zıpla. Tamam. Tamamdır.
Press the jump button in midair to do a double jump.
Buradan nasıl atlayacaksınız arkadaşlar?
Says the Oh, and hold the jump button to mantle up legs.
Space'e böyle iki kere basmayacaksınız hemen. Böyle Space'e bastınız, biraz bekleyeceksiniz. Sonra yeniden basacaksınız Space'e.
I think I need to make an entrance.
Bombamızı kuruyoruz ve bekliyoruz.
Time to go boom.
O anları izliyoruz. Evet.
Phew! That's what happens when you mix C4 with a bean burrito. Now be honest. I'm not the only one with a little bit of shit in their pants right now, am I?
Tamam. Burada adamlar gelecek, onları öldüreceğiz. Yani benim öldürmem çok kolay olacak.
Hey man, it's me, Deadpool! Didn't I go to high school with you?
Tamam.
Security! Get off your duff and respond.
Tamam.
I'll be in my
Arkadaşlar şu silah yeri, bir tane ya sol üstte bomba yeri var ya, bomba yerinin altında Shift Space ve Shift Q yazıyor.
The elevators. They be. Why are we here anyway? Ah!
Onlar arkadaşlar özel hareketler.
Some billionaire douche nozzle. That'd be Media mogul Chance Martin.
Mesela bu tabanca ile ilgili bir şey vardı.
Mob, it's a private army, thief, right?
Şunu deneyelim. Shift Space deneyelim. Böyle yapıyor arkadaşlar. Shift Q ise
What are we doing again?
böyle yapıp böyle yapıyor işte.
Elevators. Are you even paying attention? Of course I am.
Şu altta üçüncüsü ise arkadaşlar o da neydi? He, tabanca. Tabanca bir şey yapıyordu işte. Ve tabancayla böyle hareket yaparak ateş ediyordu. Evet, onları da öldürüyoruz. Arkadaşlar bu teleport işi size çok iyi lazım olacak. Mesela arkadaşlar B'ye bastığınız zaman ateş etme tuşuna basarsanız bir dakika olmadı. Ya yapamıyorum.
Elevators are disabled.
Evet. B'ye basıp falan ya da bir ani saldırı yaparsanız mesela ya adamı öldürdüler.
For him to come downstairs. Or we could find a way to
Mesela E'ye bastığınızda ateş ettiğinizde öbür adama falan ateş ediyor.
do. I would force a system reset and bring his power back to the elevator.
Gibi şeyler yapıyor. Tamam.
Like this guy. We should keep him around.
To maintenance! Somebody get down there and shoot the clown!
Burada silahlılar gelecek.
A clown, sir!
Onları öldüreceksiniz. Evet. Mesela göstereyim tekrar. E'ye bastım, ateş etme tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi bir yere nişan aldı ve o kendi kendine ateş etti.
Guy in 7 letters.
Yani söylemedim. Kendi kendine nişan aldı. O da ters oldu. Ben de ateş ettim işte. Böyle. Ah be, öldüremedim. Ve bu arkadaşlar böyle bir şey çıktığı zaman saklanın. Bu sizin çok az canınız kaldığını gösteriyor. Ve gördüğünüz gibi gitti.
Arkadaşlar can kendi kendine çoğalıyor. Yani bir yerden beklemeyin, can bulmak istiyorum falan filan demeyin. O kendi kendine durduğunuz zaman çoğalıyor. Ya durduğunuzda değil yani yürüyün falan filan hiçbir şey olmaz.
Yeah, something like
Mesela yine hareket yapacağım, olmadı. Bak yine yapacağım.
If that hit you in the chest, I'm sorry.
Olmadı. Yine yapacağım, yine olmadı, Allah Allah.
I would think generators.
Bakın şimdi oldu.
Nah, innuendo.
Mesela yine yapayım diyeceğim ve öldürdüm.
Innuendo, innuendo.
Evet, Shift B çıktı bu arada. Onu size göstereceğim.
This is what I think it is.
Burada U'ya basacağız ve S'ye basılı tutacağız.
Ooh, scary.
Evet.
I'll bet those elevators work again. <laughs> I'm so smart.
Burada size şu Shift Space, Shift Q falan demiştim ya, onlara gösterecek. Şu an Shift Space'i gösterecek.
Let's try something a little fancy.
Ya kılıç yaptığınızda böyle yapıyor.
The higher your combo, the faster you get momentum for awesome moves like that.
Tabii neden kılıcı gösterdiğini de söyleyeyim. Oyunda ilk başından oynuyoruz.
More momentum by upgrading our weapons.
Tabii biraz farklı oldu burada ya.
Combo, more Deadpool which mean more awesome upgrades. Got it.
Devam edelim. Tabii ben balyozla devam edeceğim.
A lot smoother if my reputation preceded me.
Az sonra Shift B'yi denerim.
I think you need to leave survivors.
Şimdi deneyeyim ya da bunları öldürdükten sonra deneyeceğim.
Ooh, shiny.
Tamam. Şimdi adamlar gelecek. Onların üstüne deneyeceğim. Bekleyin.
Chance.
Gördüğünüz gibi böyle yapıyor.
They are hitting me.
Böyle hareketler yapıyor.
Got a sick healing.
H'ye bastığınız zaman ya adamın görüntüsü, yani adamın nereden bakacağınızı gösteriyor.
I'm just saying.
Mesela şu an sağ soldu şu anda. Ya H'ye bastığında sağa geçiyor. Yani ekranda bir şey oluyor işte. Nasıl söylesem bilmiyorum ama anlamışsınızdır siz.
How many bullets are in your head so far?
Tamam. Tamam. Bunları da öldürdük. Şu adamı da öldüreceğim. Şuradan mermileri alayım. O beyin gibi bir şeyler var ya arkadaşlar. Beyin mi ne bilmiyorum. Başka bir şey olabilir. Onlar şey yarıyor.
Look at the plate on That's made fatality.
Şu shift space falan çıkıyor ya. Onlara yarıyor. Şunlar size böyle simgesi olan mesela pompalı çıktı. Bir dakika. Ha, bu arada M ile şey yapıyoruz. O kılıç falan balyoz yerini değiştiriyoruz. Neye bastığında silahlar değişiyor. Mesela gitti ama boşver. Dur şurada şey varken. Mesela böyle vurdum. Buraya geldiğinizde ya mermiyi dolduruyor. Kısacası.
Who dares summon the mask from Lynn, the deliverer of
Fazla uzatmayayım. Buradan da adamları öldürüyoruz.
all kinds of
Ama benim favori silahım tabancadır arkadaşlar. Onu daha fazla kullanıyorum. Bu arada G'ye mi? Evet, G'ye basarsanız bomba atıyor. Gördüğünüz gibi. Bomba nasıl değiştiriliyordu hatırlamıyorum. Evet, asansörümüz var. Arkadaşlar burada ben videoyu sonlandıracağım.
You can't sing.
Evet, kasarak böyle. Burada şarkı söylüyor falan filan, bir yere geliyoruz. Orada falan bir yerlerde zıplıyoruz. Sonra bir yerin içine giriyoruz. Şimdi anlatayım da. Sonra bir boss geliyor, onu öldüreceksin. Ya bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ben Deadpool'un ya da yanlış söylemiş olabilirim de serisini yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. İyi eğlenceler.